Ben bir kahve daha alacağım, istiyor musun?
Yok sağ ol. Annem geliyor. Ne haber anne?
Hep aynı.
Of, bu bekleyiş beni mahvetti ha.
Yenge bir şey istiyor musun?
Teşekkür ederim. Otur bir dakika.
Ne oldu?
Benden gizlediğiniz bir şey var mı?
Ne gibi?
Kaza karşı tarafta oldu. Göksu tarafında. Çevre yoluna yakın. Kızın evine yakın bir yerde olması. Sizi de düşündürmüyor mu biraz?
Öyle.
Bu meselenin altından öbür konu çıkacak diye korkuyorum. Onun için eğer bir şey biliyorsanız şimdi bana söyleyin.
Vallahi olayın orada olması garip tabii. Selim'le biz de konuştuk. Ama ben pek ilgisi olduğunu zannetmiyorum.
Ya sen demiyor muydun içip içip o kızın evine gidiyor diye? Ya belki bununla ilgili bir şey vardır.
Yengeciğim endişelerinizi anlıyorum ama şimdi dikkati başka tarafa çekmenin hiç alemi yok bence. Tamam dağılmıştı. Zor toparlıyorduk adamı ama son noktayı Münir abiyle annesi koydu. Bunun inkar edilecek bir tarafı yok.
Kes, Meltem geliyor. Gel aşkım.
Ya ben bir eve gideyim diyorum, duş alayım, kendime geleyim.
Git kızım git. Bütün gece ayakta perişan oldun sen de.
Ha, sen çok iyisin sanki. Meltem hadi annemi de götür.
Yok ben idare ediyorum.
Tamam anne hadi biz buradayız.
Ya beraber gidelim, dinlenip geliriz yine.
Hadi vallahi rengin uçtu senin de bak.
Lütfen, çok yoruldunuz. Bakın siz de hasta olmayın sonra.
Önce bir yukarı bakalım da.
O zaman biz hiç uğramadan çıkarız.
Tamam aşkım. Anneme dikkat et ne olur. Niye annemin üzerine gidiyorsun lan? Zaten çok üzgün kadın.
Ne dedim ki oğlum ben? Dayının pisliği herkesin gözünün önünde ortaya çıkmadı mı? Ben söyleyince mi kabahat oldu? Herife bak ya.
Tost al bana da.
Nasıl?
Yeter. Yeter ağlama. Sahte gözyaşları akıtma karşımda. Sen kime gösteriş yapıyorsun ha?
Şemsi lütfen.
Hangi yüzle duruyorsun burada? Çek git, görmek istemiyorum seni.
Yapma ne olur gidemem. Oğlum o halde bırakamam.
Daha fazla konuşma, benim sabrımı taşırma!
Yavaş, hastanedeyiz.
Hilmiye istemiyorum bunu burada. Al götür bunu buradan.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Çek git, olay çıkacak yoksa.
Yapmayın ne olur.
Senin yerin yok burada. Varlığının kimseye bir faydası yok.
Şemsi lütfen sakin ol.
Yeter artık verdiğin zarar. Çek git diyorum sana.
Yapma bunu bana ne olur, yapma Allah aşkına.
Leman, hadi gidelim biz.
Götürün onu buradan. Götürün, istemiyorum.
Tamam sen sakin ol Şemsi.
Biz eve gidiyoruz. Biraz dinlenip geleceğiz. Hadi Leman.
Hadi Meltem. Leman Hanım, lütfen. Meltemciğim.
Sen Leman'ı götür. Ben çantaları alıp geliyorum. Hadi. Hilmiye geliyor musun?
Biz biraz toparlanalım, geliriz yine.
Hatalıyım. Çok büyük yanlış yaptım. Çok. Cezası bu olmamalıydı. Şu anda Vural'ın yerinde ben olmalıydım.
Leman, yapma.
Meğer ne istediğimi bile bilmiyormuşum. Hayatımı mahvetmeyi göze alacak kadar ne beklentim vardı ki? Her şeyi mahvettim. Bütün bunlara değdi mi? Çok utanıyorum, çok.
Leman Hanımlara çay yaptım, siz de ister miydiniz?
Yok, ver onu da ben götüreyim.
Olur mu?
Olur olur, ver ben götüreyim.
Bitmişti zaten. Vural öğrenmeseydi kapanıp gidecekti. Her şey sanki birbirine zincirle bağlı. Bu yaz o olay olmasaydı Vural şimdi İngiltere'de master yapıyor olacaktı.
O olay onu çok etkiledi. Bir türlü toparlanamadı.
Lanet olsun o geceye, lanet!
Meltem!
Ne oldu?
Hiç konuşuyorduk.
Sağ ol canım, zahmet oldu.
Sen çayını iç, dinlen biraz.
Uyumaya çalış biraz, dinlenmeye çalış. Harap oldun sen de.
Bir ihtiyacınız olursa haber verirsiniz.
Tamam canım, sağ ol.
Rica ederim.
Duymadı değil mi?
Açıkça bir şey söylemedi ki.
Sen çık biraz dinlen istersen. Yemek hazır olunca ben sana haber veririm.
Yo, dinlendim ben, iyiyim. Ha, Leman Hanım ne konuşuyordu da ben gelince sustum?
Sustu mu? Yo, lafı bitti sadece.
Vural hangi olay yüzünden toparlanamadı da İngiltere'ye gidemedi?
Zeynep diye bir kızla çıkıyordu, ayrıldılar. Onu söylüyordu.
E ben Zeynep'ten geçen kış ayrıldı diye biliyorum. Ama Leman Hanım geçen yaz olan bir olaydan bahsediyordu. Ya lanet olsun o geceye dedi, duydum.
Kızı unutamadı. Ayrılığı kabullenemedi bir türlü. Sonra Londra'ya gitmeden önce bir gece içmiş, fenalaştı. Hastaneye kaldırmışlar falan. Herkesten gizlediler. Öyle işte. Sonra da master'dan vazgeçti. Ben mutfağa bakayım. Akşam için ne hazırladılar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.